Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gale ile ilk maçımızı oynayacağız. Bugün Brawl Pass aldım. Bunun videosunu da çektim normalde ama kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Yani bu kadar kupayı, bu kadar kutuyu açtım ve içlerinden yaklaşık beş tane karakter çıktı ve ben video kaydı almayı unutmuşum. Ee, sağlık olsun. Biz Gale ile oyun oynayalım. Bir deneyelim bakalım Gale nasılmış. Hemen giriyorum tek hesaplaşmaya.
No rest for the wicked.
Şu Nita'yı alabilir miyim acaba? Nita'dan biraz uzak duralım. İlk maçımızda kaybetmeyelim. İlk maçımızda kaybettik. İlk maçın günahı olmaz demişler arkadaşlar. Tekrar bir giriyorum. Önce şu kutuları bir alalım. Yakın mesafeden e, bin seksen vuruyor arkadaşlar. O attığı kar toplarının e, hepsi değerse öldürüyor. Şimdilik şu köşedeki enerjiyi de alayım. Şunu da kimse almadı. Şu da boşta kalmasın. Ben bunu da alayım hemen. Abi iki kişi kalmış arkadaşlar. Ben daha kimseyle karşılaşmadan iki kişi kalmış. O da büyük ihtimalle nerede? Şu yukarıda. A, alana öldü. Ya, dursaydın da savaşsaydık El Primo. Neyse, ikinci maçımızı kazanmış olduk. Rütbemiz yükseldi. Gale ile devam edelim. Şuradaki kutuyu alalım. Sen dur arkadaşım, sen dur. Onu bana ver. Sen dur arkadaşım, ver onu bana. Burada da şarapçı var herhalde. Şuraya gizlenmiş olabilir. Alalım onu. Şurada kutuları da almak istiyorum. üç tane kutu var orada. Onları alırsam bu eli de almış olurum.
Just work for Mister P.
Şöyle kartoplarıyla yandan atsam hepsine vurur mu? Evet. Yandan atarsam arkadakine de vuruyor. Evet, şöyle. Bu şekilde daha çabuk toplayabiliriz.
Old Gale's still got it. <laughs>
Sıfır kupalılar olduğu için arkadaşlar çoğu kendi başına ölüyorlar. Bundan da artı on kupa aldık.
So happy. No rest for the wicked.
Arkadaşlar Gale galiba yani teke tek savaşlarda biraz daha kötü. Niye diyeceksiniz? Çünkü atışları yavaş ama gruplu e, savaşlarda geniş açılı ateş edebildiği için karşıdaki kişilere rahatça vurabilir diye düşünüyorum. Seni ben alayım şarapçı. Ya da sen beni al. Evet. Kendi enerjime bakmadan üzerine gittiğim için öldüm arkadaşlar. Gale ile tekrar devam edeceğim.
The race. <laughs> I'm a comin', I'm a comin'.
Siz bir durun arkadaşlar. Siz bir durun. Sen buraya gel Nita. Nita kaçma, gel buraya. Ya gel buraya Nita. Gel. Sonun belli. Şunu da alalım.
That's smart.
Şurada zehirlenmekten uzak kalalım.
Old Gale's gonna make it snow. Don't blame me. I just work for Mister Hold on. Oh, dear.
Çok yavaş olduğu için arkadaki canavar bize yetişti. Hızı biraz düşük. Hızı biraz düşük. Ben pek beğenmedim. Yükseltilebilirse, yükseltilebilirse belki işe yarayabilir.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ama bundan daha iyi savaşçılar var. Dediğim gibi teke tek savaşlarda biraz kötü. Şu oyundan sonra gruplu şeye gireceğim, savaşa gireceğim.
That's smarts.
Orada bir deneyeceğim.
Hold on to your hats. Dagnabbit.
Sen çok... Hayır, hayır, o benim. O benim hakkımdı.
You showed 'em, Gale.
Onu ben alayım.
You showed 'em all.
O benim hakkımdı.
Never too old to be a bit bold.
Rico neden uzaktan kolluyor? Seni şöyle atalım şeyin içine.
Do. Jeez Louise.
Hayır, hayır, hayır. Evet. Dört tane yükümüz oldu. Hemen beş. Yine tek başına ölmeyeceksin herhalde kimsen. Şunları beleşten toplayalım.
Sweet and dandy.
Nerede bizim eleman? Saklanıyor mu? Tek başına öldü. Neyse arkadaşlar. Gruplu bir maça gireyim.
Slow and steady wins the race.
Şuradan değiştireyim. Hemen elmas kapmaca diyeyim arkadaşlar. Elmas kapmacaya giriyorum. Elmas kapmacada deneyeceğim.
No rest for the wicked. <laughs>
Hızlı biraz yavaş ama atışı geniş atıyor ve menzili de güzel.
Don't blame me. I just work for Mister P. I might be slow, but I can sure make it snow.
Primo yaklaşma. Uzaklaş. Primo'yu alalım. Onlar bizim. Hayır, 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 hayır. Son anda öldük.
Oh, no. Off I go.
Yani Poco, Poco var. Çok zayıfız. Takım zayıf. Şunu almamız lazım. Şunun elmaslarını almamız lazım.
Hey!
Çok güzel. Colt bir çekil şuradan ya.
Oh, shoot. Down I go. Slow and steady wins the race. <laughs>
Arkadaşlar takım zayıftı. Ben de henüz alışamadım Gale'e. Şu El Primo'daki elması alabilir miyiz acaba? Bir bakalım. Hemen yaklaşıyorum ona. Şöyle bir uzaklaştıralım. Köşeyi sıkıştıralım. Evet. Şunları hızlıca topluyoruz. Şu an elmas sayısı onların iki fazla. Şunların ikisini alırsam bizim eleman öldü. Yani jeton yüklüsün, al, elmas yüklüsün, adamlara yaklaşıyor ya.
Slow, but I can sure make it snow. Wowza!
I'm just gonna rest here.
Kaybettik arkadaşlar. Zaten görev varmış. Bundan çıkalım. Sizle tekrar oyuna, tekrar şuna girelim.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Yani başkalarıyla girdim, yine aynı kişiler, <laughs> büyük ihtimalle aynı kişilere rastlamışım. Yine Poco'yla şarapçı. Bult'la Shelly kaçtılar. Şöyle yavaşça yaklaşıyorum. Tekrar enerjilerini topladılar. Şöyle uzaklaştıralım onları. Shelly'yi şöyle bir alalım. Gel böyle, gel böyle. Bult'tan uzak dur. Evet, çok güzel.
What does this button do? Hey! Oh, Gale, you silly sausage.
Arkadaşlar şu uzaklaştırma atışı güzel. Yaklaşan düşmanı uzaklaştırma güzel. Dediğim gibi gruplu maçlarda Gale avantajlı duruma geçiyor.
What does this button do?
Poco sen uzaklaş. Bütün elmaslar sende.
Hey!
Poco uzaklaş, girme oraya. Aa, on beş tane elması var. Adamlara saldırıyor. Maç bitmek üzere ki.
Old Gale lived to tell the tale. Off I go.
Evet arkadaşlar. Gale bu şekilde. Biraz da e, el alışkanlığı olduğu zaman Gale de iyi oynanabilir. Biraz da geliştirilmesi gerekiyor. Tek kişilik maçlarda değil de e, gruplu maçlarda daha etkili olacağını düşünüyorum. Ben böyle gördüm. Güzel bir karakter. Görüntüsü de güzel. Geliştirirse güzel olur. E, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.